Dedi babaları: “Emanet mi edeyim onu size? Emanet ettiğim gibi önceden onun ağabeyini. Ama Allah'tır elbette en hayırlı koruyan ve O'dur kesin ki en merhametlisi merhamet edenlerin. Açınca yüklerini buldular sermayelerini geri verilmiş halde kendilerine. Dediler: “Ey babamız, isteriz daha ne? Bu sermayemiz işte. Bak geri verilmiş bize. Yiyecek getiririz ailemize. Koruruz kardeşimizi de ve alırız böylece bir deve yükü fazla zahire. Çünkü bu kadarcık zahire azdır bize.” Dedi babaları: “Asla göndermem onu sizinle birlikte. Verinceye kadar kesin bir sözü bana Allah adına. Onu mutlaka bana geri getireceğinize. Ancak kuşatılıp da çaresiz kalmanız müstesna.” Hepsi söz verince ona dedi: “Allah tanıktır artık aramızdaki sözleşmeye.” Dedi babaları: “Ey yavrularım, girmeyin tek bir kapıdan, girin farklı kapılardan. Savamam sizden size gelecek hiçbir şeyi Allah'tan. Karar ancak Allah'ındır. Güvenip sığındım ben ona. Güvenip sığınsınlar ona, güvenip sığınanlar da. Nitekim girdiler babalarının emrettiği yerlerden. Ancak bu tedbir bile savamazdı hiçbirinden Allah'tan gelecek bir şeyi. Sadece bir arzusuydu bu Yakup'un içinde olup ortaya koyduğu. Çünkü o bir bilgi sahibiydi ona öğrettiklerimizden. Ama insanların çoğu bilmezler bunu. Girince Yusuf'un yanına bastı bağrına ana bir kardeşini. Dedi: “Haberin olsun ki ben ana bir ağabeyinim senin. Sakın üzülme sen onların yaptıklarına.”